Eski telefonun şeylerini çıkarttık. Yeni telefonu takıyoruz. Eski kameralar. Eski telefonun kameraları sağlamdı. Şimdi yeni telefona takıyoruz hepsini tek tek. Peki ben bunu nasıl sabitleyeceğim onu bilmiyorum. Böyle durursa şöyle nasıl yapacağız? Ha?
Ben mi tutacağım?
Ee, hı. Şöyle yaparsak iyi gibi oldu şöyle. Yakınlaştırdım. Eski anakart kalsın şöyle. Şimdi bunun burada kamerası vardı. Şurada Oize var. Oize çalışmayabilir. Yerine koyalım şöyle. Ben de ilk defa yapıyorum. Daha önce hiç bilmiyorum yani. Bakalım. Şöyle koyarsak. Tamam, öyle kalsın, kapanacağımız. Şurada kamera var, taktık. Toz olmasın. Şu kamerayı nasıl koyuyoruz? Tamam, şöyle koydum. Alacağız şunu şuradan. <clears throat> Şunu şöyle takalım hatta. Evet. Şu da şöyle. Koyduk mu? Şöyle koyarsak. Çok nazikçe.
Şunu bir tık yukarı kaldır.
Kaldır o zaman ya da sustur. Şöyle takalım.
Nasıl yapılıyor?
Şöyle yapacaksın.
Şöyle. Bırak bakayım.
Orayı değil, şurayı yapacaksın. Telefona değil, şurayı bak.
Tamam, sen yap.
Telefon elleme.
Tamam.
Şöyle oturtturduk. Şu kamerayı şurada tutmamız lazım. Hı, tamam. Tamam. Hı. Okey. Tamam. Eklenti yerlerini taktık. Peki nasıl test edeceğiz? Testimiz zor. Hepsini takalım. Şurada varmış. O burada. Ya.
Girişi var şurada. Tamam. Şimdi şuradan minik vidaları takacağız. Minik minik vidalar. Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Şu minik vidayı takacağım. Gördün mü?
Bir tık uzaklaştırsam olur mu?
Uzaklaştır.
Deneyeyim bakayım.
O yandan yapıyorsun.
Gördüm şurada.
Zaten beş on dakika çekeceğim. Zaten videoları var internette ya. Ekran açmak için. Şu ekranı çok zor açtım yandan yandan. Kırılır diye. Zaten telefonun iki özelliği var. Ekran, bir de anakart. Diğerleri bir şey olmuyor. Burası iş başında. Aynen, çok güzel çekiyorsun. Çok güzel yapıyorsun lan. Nasıl yaptın oğlum öyle?
Bunun hiçbir şey yapmadım. Gevşek bu.
Bak kardeşim. Şimdi.
Bak elin olduğu yer en son nokta. Kamera en son baş parmağını görüyor.
Tamam.
Çenen çıkıyor o kadar.
Ya bir şey olmaz oğlum ya. Telefon çıksın dur az.
Az evvel hiç çekmiyordu. O yüzden çek.
Tamam şöyle yapalım. Şuradan da şöyle vidalar gözüküyor mu takarken bari?
Gözüküyor. Bak lazım olur mu?
Ne diyorsun Apo? Olmuyor, denedim onu. O vida, tornavida daha büyük. Şöyle yapacağız da. Böyle bir vida ki bu da milimetrik yani, böyle yavaşça. Tamam. E, elimde vida çok. Ondan da çıktı ya bir sürü. Anladın mı?
Anladım.
İyi. Şimdi şöyle yapalım. Şey var, bir sürü fazlalık çıkacak şimdi. Hepsi fazlalık. otuz tane vida. Bu sandalye çok gıcır diyor ya.
Ya sıkmam lazım.
Tamam. Sesi ne konuşuyorsun?
Ne bileyim.
Ses zaten duyuyor ki sesi konuşma deli gibi ya. Sesin zaten çıkıyor. Şimdi şunu da şuraya takacağız. Anasını hikaye. Tam şuraya. Hadi. Tamam.
Bir tane de şuraya takalım. Tabi bunu fabrikada yapıyorlar. Vırıt vırıt vırıt, tamam. Bir tane şuraya taktık, şuraya taktık, şuraya taktık. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de taktık. Tamam, ekrandan şurası çatlak, zorlamayalım. Şimdi geldik şu camı silmeye. Şu camı uyuz oldum zaten. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Ver bakayım. Gözlük camı mı bu?
Evet.
Gözlük camı dedim, evet diyorsun.
Gözlük silme bezi.
Hı. Bu ne oğlum ya? Sen bunu yıkıyor.
Hohla camı öyle sil. <clears throat>
Baksana etrafından siyahlıklar çıkartıyor. Şu etraf şey var ya, silikon şey.
Gördüm.
Al şunu. Peki bir dakika, adamın nasıl takıyorunu görmem lazım.
Çekeyim mi orayı da?
Çekme. Beni çek, dur. Ben zaten yapacağım şimdi onu. Tamam. Adam aldı kapağı. Üstten tuttu. Oha. Ben öyle yapamam ki lan. Adam bırak bırak diye koydu. Şöyle.
Kamerayı da sildin mi?
Sildim.
Bir daha sil. Hemen kapı sonra üfleme. Ağzından hava gidiyor, buhar yapar. Direkt tak.
Yapma. Sen rahat ol. Benim adım Gamer Yunus. Beni tanıyor musun? Al ya, tertemiz tut. <clears throat> Şöyle yapıyor adam. Değil mi?
Hı hı.
Çatır diye kıracağım şimdi ekranı ekranı. Adam babasının malı gibi taktı oraya, ben anlamadım ki. Nasıl takacağız öyle?
Çıçıtlıdır.
Allah Allah, çıt çıtlı bir de ha, eminsin.
Adam nasıl taktı oğlum, bak gösteriyor.
Oğlum adam
Belki aynı anda takacaksındır. Şey yapma, kasma.
kasmıyorum, sakin ol ya. Sakin ol sen.
Evet. Bir dakika. Ben anladım. Bunu daha önce açmışlar ya.
Hı.
Burasında yapışkan var. Anladın mı?
Anladım.
Her şeyden anlıyorsun ha.
Çekmiyor orayı.
Çekmesin. Şurasında yapışkan var bak. Görüyor musun? Silikon sıkmışlar. Peki ben de şöyle yaparım. Önce burayı takarım. Nasıl fikir? Hı?
Hey.
Taktım. Taktım.
Video on bir dakika oldu. <clears throat>
Şimdi şuraya bir tane vida var. Onu takmam lazım. Şimdi bunu böyle açılıyor ya. Şurasında vida yeri var, görüyor musun? Kamera çekiyor mu?
Çekiyor.
Tam bak şurasında. Gördün mü orayı? Bunlar uzun vidalar. İki tane.
Aşağı indi, çok yukarı kaldırıyor.
Biliyorum oğlum, dur sen. Şöyle yapıyorum. Böyle değil mi?
Hı hı.
Böyle işte bak, buraya takıyorum iki tane.
Aslında şey yapabilirsin. Geniş açı videoda yaklaştırırsın.
Şurada iki tane vida var, gördün mü?
Evet.
Onları taktım. Bunu oturtturdum. Şurasından çatlattık ekranı. Evet. Bir sıkıntı yok şu anda, gördün mü? Sıfırı sıfır taktık. Oha, ters olmuş. <laughs>
Çıkmıyor. Çıkmıyor hala. Tamam. <laughs>
Şimdi takıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Taktık.
Ekranı gidik. Komple.
Şunu da takıyorum. Bismillah diyoruz. Şu kamerası bozuktu ya.
Hı hı.
Onları değiştirdim. Bunun anakartı bozuktu zaten. Kalsın, lazım olur belki. Hepsi soketli olduğu için kolay kolay takılıyor bu arada. Güzel, led ışığı yandı. Şu da çalışıyor. Açıldı. Evet. Yükleniyor şu anda.
Ee, güzel. Şimdi arkaya çevirelim. Net açı. Oldu.
Bakayım.
Evet. Şimdi oldu. Kapattın mı?
Açık.
Yaptım. Kamera çalışıyor bak şimdi. Bu diğer kamera. Yok, parma parmağımı koydum şu anda.
Az aşağı indir. Az aşağı indir.
Diğer kameraya geçtim. Gördün mü? Bu kameraya geçtim.
Hı hı.
Kamerası zaten çok bulanıktı bu arada.
Ver bakayım.
Netleşti, tamam. Şimdi videoyu kapatabiliriz. Bunları koyalım. Şu kabı. Şurada yedek, yedek bataryamız. Güzel. Bunlar lazım olur. Abone olmayı unutmayın sakın. Gamer Yunus. Sit down dog. Kapat ben telefonu kapat. Hey.